Yaptım hiç olmazsa.
Ya işte bu.
Yok.
Haydi kümbeti yapın.
Bunları yaptık.
Ha.
İşimiz He.
İşimiz bitmedi, kümbeti yapacağız. Bu aynı kalkması kalem.
He.
Aynı böyle yapacağız. Böyle olacak zaman.
Abi biz tabii yapabiliriz. <laughs> Böyle yapamayacağız. Zor gibi. Zor bir şey.
Zor bir şey yok.
He.
Aman be.
Şöyle hocam bu
Dur, ha, onu iyice örteceğiz ama tek göz idare eder.
tek göz mü kalacak?
Zaten tek göz
İki göz olur değil mi?
İki göz nerede olur? Şimdi o bu da dedik ya halı şeyler.
He.
Onlara iki gözlüsünü takabiliriz.
Tabii.
Yani üst üste iki göz değil mi?
He.
Üst üste iki göz.
Şunu mesela şöyle yap.
Veya karşılıklı iki tane iki gözlü dört göz.
Evet.
O iki çubukta takabiliriz. Ama bunun ebadına göre bu yaptığımız normal diye.
Tabii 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 tabii.
Hocam üzeri tam kapatılacak mı yoksa açık kalacak?
Kapanacak, kapanacak.
Hiç açık kalmayacak.
Azıcık da kenarlardan toprak çekelim.
Kapatılacak, sonra açılacak diyor.
Ama şimdi o hoca bize daha şu dün yaptırdı diye böyle.
Bu bal kimin?